Merhaba arkadaşlar. Konumuz Present Perfect Tense. Türkçe'de tam karşılığı olmamakla birlikte konuyu daha iyi anlayabilmemiz için yakın geçmiş zaman olarak çevirebiliriz. Geçmişte olmuş bir eylem vardır fakat zamanı belli değildir. Herhangi bir zamanda gerçekleşmiştir. Ne zaman gerçekleştiğinin bir önemi de yoktur. Temel has found a new job. Temel yeni bir iş buldu. Burada önemli olan Temel'in yakın bir zamanda iş bulması. Ne zaman bulduğunun önemi yoktur, belli de değildir. Geçmişte gerçekleşmiş fakat etkisi şu an ile bağlantılı bir eylemden bahsederken de present perfect tense'i kullanacağız. She has washed the dishes. O bulaşıkları yıkadı. Ne zaman yıkadığının bir önemi yoktur. Burada vurgu yapmamız gereken şey bulaşıkların yakın bir zamanda yıkanmış olması ve buradan da şu anda bulaşıkların temiz olduğu anlamını cümleye yükleyebiliriz. I have cut my finger. Parmağımı kestim. Yakın bir zamanda kestiğimi anlıyorum çünkü cümlemi present perfect tense'te herhangi bir zaman ifadesi kullanmadan kuruyorum. Şu anda parmağım kanıyor anlamını cümleye katabiliriz. Geçmişte başlamış ve hala devam etmekte olan bir eylem ya da durumdan bahsederken. We have lived in this city for 2 years. Biz 2 yıldır bu şehirde yaşıyoruz. 2 yıl önce taşındık, hala daha bu şehirde yaşamaya devam ediyoruz anlamını katar. I have had this laptop for 7 years. 7 yıldır laptopum var. Hala laptopuma sahibim anlamını veriyoruz. Hayat tecrübelerimizden bahsederken de bu zamanı kullanacağız. I have visited the Topkapı Palace. Ben Topkapı Sarayı'nı ziyaret ettim. Böyle bir tecrübe edindim demek istiyoruz aslında. I have never seen Göbekli Tepe. Ben hiç Göbekli Tepe'yi görmedim. Böyle bir deneyim yaşamadım anlamını katıyoruz. Cümle kurulumundan bahsedersek eğer. Olumlu cümlede I, you, we, they öznelerimden sonra have yardımcı fiilini kullanıyoruz. Have yardımcı fiilinden sonra da eğer fiilimiz düzensizse üçüncü halini, eğer düzenli bir fiilse aynı simple past tense'te geçmiş zamanda olduğu gibi fiilimizin sonuna ed takısı ekliyoruz. He, she, it öznelerinden sonra ise has yardımcı fiilimiz gelecek. Yine fiilim düzensizse üçüncü halini, düzenli ise fiilin sonuna ed takısını ekliyoruz.
Örnekleri inceleyelim. I have driven a car. Ben araba kullandım. Drive fiili birinci hali, drove ikinci hali, perfect tense'te drive'ın üçüncü halini kullanıyoruz. Yardımcı fiilimiz have'i kullandıktan sonra. We have played chess. Biz satranç oynadık. Play fiilimiz düzenli olduğundan dolayı sonuna ed takısını ekledik. She has ridden a bike. O bisiklet sürdü. Ride birinci hali, rode ikinci, ridden üçüncü halini kullanmış olduk. Negatif. Cümlelerimizi nasıl olumsuz yapıyoruz? Yine I, you, we, they'den sonra have yardımcı fiilimi getiriyorum. Olumsuz ekim olan not'ı ekliyorum. Haven't ya da have not olaraktan kullanabiliriz. Peşine tekrardan fiilimizin üçüncü halini ya da ed'li halini kullanacağız. He, she, it'ten sonra has yardımcı fiilim, not'la birlikte fiilin üçüncü ya da ed'li halini kullanıyoruz. I haven't driven a car. Aynı cümlenin olumsuzu. Ben araba kullanmadım. Sadece yardımcı fiilinden sonra not ekini ekliyoruz. Geri kalan her şey aynı kalacak. We haven't played chess. Biz satranç oynamadık. She hasn't ridden a bike. O bisiklet kullanmadı. Question. Soru sorarken her zaman hangi zamanda olursa olsun o zamana ait yardımcı fiillerimizi başa alıyoruz. Buradaki yardımcı fiillerimiz ise have ve has. Have'den sonra I, you, we, they'i kullanıyoruz. Yine fiilin üçüncü hali ya da takılı halini kullanacağız. İlk hallerine dönüştürmüyorsunuz. Has'den sonra he, she, it'i kullanıp yine fiilin üçüncü hali ya da ed'li halini kullanacağız. Have yardımcı fiilimi aldım. You driven. Bakın üçüncü haliyle kullandık. Driven a car. Sen araba kullandın mı? Yes, I have. Yardımcı fiilimiz have olduğu için ya da no, I haven't. Hayır, kullanmadım diye cevaplandırabiliriz. Have you played chess? Satranç oynadın mı? Yes, I have. No, I haven't. Has she ridden a bike? O bisiklet sürdü mü? Yes, she has. Yardımcı fiilimiz. Ya da olumsuz yapmak istiyorsak no, she hasn't olaraktan kullanacağız. Present Perfect Tense'de kullanacağımız bazı zaman ifadelerimiz var. Bu zaman ifadeleri Simple Past Tense'te kullanılmayan zaman ifadeleri. Örneğin since ve for'u işleyeceğiz. Just, already, yet, lately, recently ikisi de son zamanlarda demek, cümlenin sonunda yer alır. Up to now, so far, until now, şu ana dek, şu ana kadar anlamını katacak cümleye. Yine cümlenin sonunda kullanacağız. This morning, bu sabah, this evening, this month, bu ay olaraktan bu zaman ifadelerini perfect tense'te kullanıyoruz. Şimdi ever ve never'ı işleyelim önce.
Ever, hiç, herhangi bir zamanda anlamına gelmektedir. Sadece soru cümlelerinde kullanıyoruz. Have you ever met a famous person? Hayatında hiç ünlü bir insanla karşılaştın mı? Have you ever eaten Chinese food? Hayatında hiç Çin yemeği denedin mi? Have you ever been abroad? Hiç yurt dışında bulundun mu? Öznemiz ve fiilimizin arasında ever'ı kullanıyoruz. Aslında karşıdaki kişi sorduğumuz şeyi deneyimledi mi, yaşadı mı? Bunu öğrenmek istediğimizden dolayı ever'ı cümlelerimizde kullanıyoruz. Never. Aynı ever gibi never da hiç anlamına gelmektedir. Fakat ever soru cümlelerinde kullanılırken never'ı olumsuz cümlede kullanıyoruz. Kendisi cümleye olumsuzluk anlamı kattığından dolayı tekrardan have'den sonra bir not olumsuzluk ekini eklemeyeceğiz. Fakat cümleyi olumsuz olarak çevireceğiz. I have never met a famous person. Hiç ünlü bir insanla tanışmadım, karşılaşmadım. Cümleye olumsuzluk anlamını veriyoruz. Yapıcı olumlu gözükmesine rağmen. I have never eaten Chinese food. Hiç Çin yiyeceği denemedim. I have never been abroad. Hiç yurt dışında bulunmadım. Bu da aynı şekilde yardımcı fiil ve fiilimizin arasında kullanılacak. Hiç deneyimleyemediğimiz şeylerden bahsederken never'ı kullandık. Since ve for. Since cümleye den beri anlamını katacak. Bir işin başlangıç tarihine vurgu yapıyoruz burada. Sarah has been in Turkey since August. Sara Ağustos'tan beri Türkiye'de. Burada önemli olan başlangıç tarihine vurgu yapıyor olmamız. Sara Ağustos ayında Türkiye'ye gelmiş ve o vakitten beri hala Türkiye'de. We have stayed at the hotel since last Monday. Geçen pazartesiden beri otelde kalıyoruz. Şimdi şöyle kısa bir zaman çizelgesi oluşturursak buraya başlangıç tarihimizi yazıyoruz. Last Monday, geçen pazartesi. Günümüze kadar present, günümüze kadar geçen süreyi biliyor muyuz? Hayır, belirsiz. Burada vurgu yaptığımız yer başlangıç tarihi. Aradan geçen süreyi değil, başlangıç tarihini biliyoruz. Ahmet has read the book since 3 o'clock. Ahmet kitabı saat 3'ten beri okumakta. Kitabı okumaya saat 3'te başlamış. Fakat kaç dakikadır, kaç saattir okuduğu belirsiz. Çünkü şu an hangi saatte konuştuğumuzu bilmiyoruz. Belirli değildir. For cümleye dır dir anlamını katacaktır. Aradan geçen süreyi ifade ediyoruz. Since'de nasıl başlangıç tarihini biliyorduk? Aradan geçen süreyi bilmiyoruz. For'da da tam tersi. Aradan geçen süreyi biliyoruz. Bu sefer başlangıç tarihimizi bilmiyoruz.
She has been on a diet for 3 hours. 3 saattir diyette. Diyete başlayalı 3 saat geçmiş. Fakat kaçta başladığını biliyor muyum? Hayır. I have played computer games for 20 minutes. 20 dakikadır bilgisayar oyunu oynamaktayım. Ne zaman başladım oynamaya? Bakın, başlangıç tarihim belirli mi? Hayır, soru işareti. Ne zaman başladığımı bilmiyorum. Fakat 20 dakikadır oynadığımı biliyorum. Bu sefer başlangıç tarihini değil, aradan geçen süreyi bilmekteyiz. Just, already ve yet. Perfect tense'ı sıklıkla kullandığımız zaman zarfları. Just, az önce, demin anlamına gelmektedir. Sadece olumlu cümlede kullanıyoruz. Have has'den hemen sonra yer almakta. The movie has just started. Film yeni başladı. Az önce başladı. Demin başladı olarak çevirebiliriz. My father has just come home. Babam yeni eve geldi. Az önce geldi. Already. Sizden beklenen bir işi çoktan yaptığınızı ifade etmek için already'yi kullanabiliriz. Sadece olumlu cümlede kullanılıyor. Aynı just gibi. Have has'den sonra yer alıyor. I have already finished my homework. Ödevimi çoktan bitirdim. Don't forget to do the shopping. Alışveriş yapmayı unutma. I have already done the shopping. Çoktan alışverişi yaptım. Yet. Henüz, daha anlamına gelmekte. Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyoruz. Yet'i olumlu cümlede kullanmayacağız. Have you posted the letters yet? Cümlenin sonunda yer alacak. Just ve already'den farklı olarak. Mektupları daha postalamadın mı? Olumsuz olarak çeviriyoruz cümleyi. I haven't finished my project yet. Projemi henüz bitirmedim. Soru cümlesinde ve olumsuz cümlede, ikisinde de sonda yer alacak. With superlative adjectives ever. Ever'ı üstünlük sıfatlarıyla birlikte de kullanabiliyoruz. Soru kalıbının dışında superlative adjective'ler, yani üstünlük sıfatlarıyla birlikte de olumlu düz cümlede ever'ı kullanabiliriz. Süperlatifli kullandığımız zaman anlamı şu ana dek olacaktır. Hemen örneğimizi inceleyelim. This, it, that, bu gibi ifadelerle, zamirlerle başlayabiliriz. This is the best film I have ever watched. Bu şu ana dek, ever'ın anlamı, izlediğim en iyi film. Buradaki süperlatif adjective, yani üstünlük sıfatımız ne? The best. En iyi.
This is the tallest building. Bu en uzun bina. I have ever seen. Şu ana dek gördüğüm en uzun bina. Bakın, süperlatif yapmış EST takısını getirerek. O zaman kalıbımız ne olacak? This, it, that gibi zamirleri başta kullanıyorum. Is artı süperlatif adjective, yani üstünlük sıfatım. Gördüğünüz gibi. Sonra I have ever deyip fiilimizi üçüncü haliyle kullanacağız.